Merhabalar, bugün Normandiya'da, Fransa'da Rouen kentindeyiz. Burası çok eskiden beri kurulmuş bir botanik bahçe. Elbette ki İngilizler imtiyaz aldıklarında, İzmir'e geldikleri lavantenler falan Gaziemir'de de bir botanik bahçesi kurmuşlardı. Farklı amaçları var tabii ki bu botanik bahçelerinin. Şu an binlerce çocuk ücretsiz bu botanik bahçesi geliyor. Kapalı alanlarda tropikal bitkiler var. Dünyanın dört bir yanına bitkiler toplanmış. Burada da Ege Dağları'nın işte şurada evet kestane ağacı işte burada görüyorsunuz. Burada da Ege Dağları'ndan getirilen Asya Minor dediğimiz evet kestane ağacı görüyorsunuz. Aydınlar yani Türkiye'de kestane büyük çoğunluğunun Aydın üretildiğini belki biliyorlar belki bilmiyorlar. Ama Bursa kestane şekeriyle meşhur. Orayı bırakın insanlar yani Fransızlar kalkmışlar Anadolu'dan kestane ağacı getirmişler. Burada botanik bahçenin içerisinde sergiliyorlar. Çok teşekkürler.